Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar niyet ediyorum. Duru görü su falı bakacağım arkadaşlar. Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Önceki kanalımda da Kahve Faslı kanalımda da açılana kadar birer video atmayı düşünüyorum ara sıra. Oraya da bakabilirsiniz. Belki tarot dikkatinizi çekerse tarot videosu veya bir gün kahve içerim bakarım gibi öyle günlük atacağımı haber vereyim, buradan söyleyeyim. Oradan da vazgeçmeyin arkadaşlar. Nasip kısmet böyle. Eğer Allah nasip eder açılırsa günlük her gün oraya bir tane kahve veya çay açmayı düşünüyorum. Buraya da aynı düzenli burçlarla devam etmek istiyorum. Buradan da haberiniz olsun, vazgeçmeyin. Şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım, bir bakalım. Evet. Bir konu hakkında çok güzel bir bilgi edineceksiniz. Hem kendiniz güzel bir bilgi sahibi olacaksınız, bilgiliğiniz artacak. Hem de gerçekten bilgi bir insan haline geleceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Burada bir de kürsüde çıkmış bir sorumluluk alabilirsiniz. Size bir sorumluluk teklif edilebilir, verilebilir gözüküyor burada diyebilirim. Burada fazla beni acaba kayla alıp izleyenim olacak mı diyeceksiniz ama önce siz kendinize güvenin. Gerisi boş. İsterse iki kişi gelsin, isterse üç kişi gelsin. Siz zamanla, zaman en iyi ilaçtır. Bunu unutmayın ama siz bu konuda çok bilgi bir sahibi olacaksınız. Haneden bir kişi çantasını almış gitmekle şu anda düşünüyor ya da onun bir hazırlığı var diyeyim. Peş peşe gelen kısmetleriniz, peş peşe gelen haberleriniz olacak bu süreçte. Burada bir kişiyle biraz nasıl söyleyeyim, biraz zıtlaşabilirsiniz. Fikir ayrımına girebilirsiniz veya anlaşılamadığınızı düşünebilirsiniz. Bu durum biraz sizi tabii yıpratacak, üzecek, bir karar vermek zorunda kalacaksınız bunun hakkında. Ama daha sonra bu durum biraz sizi zorlasa da ki ya bırakacaksınız artık ya da bir süre biraz yorulacaksınız ama daha sonra yeniden birbirinize fırsat vereceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Evet, burada bir kalp çıkmış arkadaşlar. Hayatınızda yeni bir aşk geliyor. Yeni bir aşk kapınızı çalıyor. Bir anda görüp aşık olabilirsiniz. Elektrik alabilirsiniz. Etkilenebilirsiniz. Daha sonra çok samimi ortamlar gözüküyor. Yani sürekli birlikte olmak, birbirini arzulamak, birlikte vakit geçirmek gibi gözüküyor burada.
Evet, bu da iyi bir şey. Sizin açınızda bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Ya iki kişi arasında kaldığınız için karar vermek zorunda kalacaksınız. Ya da burada hani acele ediyoruz, acaba ileriye doğru iyi mi yaparım, biraz daha zamana ihtiyacımız mı var, biraz daha bekleyelim mi diyebilirsiniz. Ama ne olursa olsun bu karar sizin için daha hayırlı. Çünkü niye? Böyle huzur arıyorsun, rahatlık arıyorsun, dinginlik arıyorsun, rahat etmek de istiyorsun. Bu yüzden de biraz daha bu konuda işte duygularınla değil mantığınla karar verebilirsin dedi. Evet, diğer tarafa baktığımda arkadaşlar şöyle. Burada diyor ki burada işte bu kürsü vardı ya, belki de gerçekten büyük bir başarı elde edeceksin. Belki buna hem kendin ihtiyacın var hem de daha çevrede böyle anlaşılabileceğini gösteriyor. Burada yolculuk yapacak. Ayrıyeten bir de uçak yolculuğu var. Yakın bir süreçte birisi bir yere gitmek için hazırlanıyor. Bakalım bir bakalım. Burada bir kardan adamım var. Çok güzel bir kardan adam var. Bu kardan adam, kar temizliktir. Beyaz olduğu için masumiyet, saflık, temizliği gösterir. Ya temiz bir böyle duygular içindesin. Yani çok masum, çocuk masumiyetinde bir duygular içindesin. Belki çocuklara karşı ya da çevrendeki insanlara karşı çok duyarlı olacaksın. Çok böyle merhametin ön planda olacak bu konuda söyleyeyim. Burada oturmuşsun, gerçekten oturmuşsun ya ibadet ediyorsun, geçiriyorsun ya da burada gerçekten oturup bir şeylere, hayatınla ilgili bazı şeyleri gözden geçireceksin. Bana hayrı var mı yok mu hayatını gözden geçirebilirsin. Ama ne olursa olsun bunu yaparken biraz sakin, dingin, daha böyle ruhunu, bedenini sakinleştirerek, zihnini özellikle sakinleştirerek belki de karar vereceksin. İşte verdiğim kararın doğru olup olmadığını böylelikle daha iyi kendi içinden gelen duygularınla hareket edeceksin. Emin ol sana daha güzelliklerini getirecek. Evet, baktığımda burada bir bakın güzel bir başarı da var. Büyük güzel haberler olduğu kadar güzel bir başarı da elde edeceksin. Yani öyle bir şey yapacaksın ki yaptığın belki işin ilerlemesi, belki sıkıntılar çektin, işte efendim moralin çok bozuldu, üzüldün, streslisin. İnanın yaz gribi çok kötü arkadaşlar, çok kötüyüm.
Burnumu çekebilirim, kusura bakmayın. Evet, ama bunun geçeceğini söyleyebilirim. Yine burada baktığımda arkadaşlar şöyle bir dağıtalım suyumuzu biraz bakalım. Evet, araba yolculuğunuz var. Burada ayrıyeten bu fikir ayrımına veya zıtlaştığınız, fikir ayrımına girdiğin, çok düşündüğün konular veya durumlar, hani içindeki bu problemler diyor ki buradaki sonunda diyor bakın sana hem yeni başlangıçları hem de fırsatları getirecek. Kardan adam direkt evin ortasına, yani hanenin ortasına geldi buradaki durum. Buradaki olay yani sizi daha böyle hayatınızda yeni kapıların açılması, birbirinizle olan maddi bakımdan daha köklü, daha sağlam ve daha böyle temiz, daha böyle pak, temiz olduğunu söylüyor. Bir insan var ya da sen bir insanı çok düşünüyorsun olabilir. Onun için belki bir elinde bir şeyler hazırlamışsın. Sanki bir böyle sanki çantanın içine bir şeyler koyuyorsun. Sürekli bir şeyle bir köşe yapmışsın. Ona bir böyle biriktiriyorsun. Ona götürmek için. Böyle bir durum çıkmış arkadaşlar. Söyleyebilirim. Çok böyle çok yani öyle güzel kapılar açılacak ki çok güzel kapılar açılacak sana. Çok güzel fırsatlar, kapılar açılacak. Sevenlerin belki çoğalacak. Kendini iyi hissedeceksin. Anlaşılacaksın. Hayatındaki o kaybettiğin belki dengeyi, kaybettiğin o dengeyi kuracaksın. Yeni insanlar hayatına girecek gözüküyor. Birçok kişi bu dönemde belki sana yardım etmek isteyebilir ya da birçok insan, giren bu insanlar çok faydalı insanlar olacak. Allah her zaman faydalı iyi insanlarla karşılaştırsın yolumuzu. Arkadaşlar şöyle biraz bulandıralım bakalım ne olacak, ne verecek bize bakalım bir bakalım. Evet. Burada arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki evle ilgili bir bazı durumlar olacağını gösteriyor. Belki yaşadığınız bir sorun, hane içinde yaşadığınız bir problem. Burada C harfi gözüktü arkadaşlar. U harfi olabilir. L harfi gözüktü. Aslında bununla ilgili Konular 2 gün, 2 vakit, 2 haftada çözüleceğini gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Burada karşılıklı biriyle birlikte bir görüşme yapacaksın diyor burada. Karşı karşıya bir görüşme. Bu seni iyi gelecek diyor. Yani burada ona bir şeyler anlatıyorsun. Bu görüşme iyi olacak diyor. Karşılıklı görüşmeniz sizi iyi geldiği kadar bir de faydası dokunacak gibi bir durum olacak. Burada eğer mahkemelik bir durumunuz varsa, biriyle çok fazla ters düşüyorsanız, takışıyorsanız, işte çözüm arıyorsanız, bu durumu dengenizi bozduysa bir süredir uğraştığınız bir süreç olabilir. Diyor ki burada sonu tatlıya bağlanacak diyor. Ya da siz kazanacaksınız. Sonu ne olursa olsun sizin açınızdan tatlıya bağlanacak diyor. Baktığımda arkadaşlar diyebilirim. Evet, burada bir kaz çıktı. Böyle bereketli bir süreç sizi bekliyor. Çok güzel kapı açılacak ve çok bereketli bir dönem sizi bekliyor. Evet, bakalım. Burada baktığımda 3 kişiyle birlikte girdiğiniz bir neye başlamaya karar verecekseniz burada arkadaşlar bu durum sizi çok yani hiç zorlamadan bir konu, bir durumu çözmeniz gibi bir durum olacak. Yani güzel çıktınız. Yani bir hayırlı işiniz var. Yani her şey aslında biraz stresli. Biraz stresli oluyor. Biraz stresten sonra yerine çok güzel, yerini çok güzel şey dolduruyor. Azıcık biraz strese giriyorsunuz. Sonu daha hayırlı oluyor. Sonunda yani bir şey oluyor. Yani bir kapı açılması gibi, ne bileyim bir fikrin gelmesi gibi, biriyle bir konuşulup da bir fikir gelebilir. Belki bir yerden bir şey gelmesi gibi. Hiç beklemediğiniz anda farklı bir şey hayatınıza girmesi gibi. Bakın 3 aile, 3 hane gözüktü burada. 3 aile, 3 hane, ortadaki kardan adam ortada duruyor gibi bir durum var burada arkadaşlar. Ve buradaki durum 3 hanenin yani ortasında olabilirsiniz. Ve bu konuda o kadar iyi niyetlisiniz ki diyor buradaki durum. Sizin o iyi niyetiniz böyle her iki yerden gelecek, sizin için çok güzel faydası olacak. Burada 3 kişiyle ya da 2 kişiyle bir yolculuk yapacaksın. Bu yolculukta da hatta maddi bakımdan bir fayda göreceksin diyor buradaki durum. Burada bir karnı şişen bir kişi var. Ya karnında ya bağırsaklarında rahatsızlık var. Buna biraz dikkat etmesi gerekiyor dedi.
Özellikle yediğine içtiğine bu süreçte dikkat etsin. Beslenmesine ya da özellikle böyle bir sorunu varsa lütfen bir doktora gözüksün diyor buradaki durum. Evet, aslında çok çok güzel haberler alacaksınız. Böyle anlatamam. Burada da 3 kişi birlik olup çok güzel bir durumu hem çözdüğünüz kadar hem de yani burada size çok iyi gelecek. Yani göründüğü kadar bakın burada aile büyüklerinizden iki kişi önünde büyük bir nasibe konacak diyor. Bir miras olabilir, farklı bir yerden gelen bir iş olabilir, bir toprak satılabilir. Yani öyle bir güzel sevinecekler ki diyor, çok güzel olacak diyor. Bir kere daha şöyle bir karıştıralım. Bakalım ve bu kadar yeterli diyelim. Evet. Her şey bir araya toplandı. Yani dağılmış hayatınız bir araya toparlayacaksınız. Belki yaşadığınız üzüntü, stres her neyse bu konuda çok güzel bir başarı elde edeceksiniz. Ama bir daha hastanız var. Ya siz hastasınız ya da bir hastanız var. Gündemde bu olacak. Evet, sonuna kadar bunalıkta gözükse şu anda ama her şeyi toparlayabileceksiniz. Korkmayın diyor. Çok rahat bir şekilde. Çünkü niye? Sabrın sonu selamettir. Burada yeniden hayatınızı değerlendireceksiniz. Plan yapacaksınız. Karar verip ve hayatınızı yeniden toparlayabileceksiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.